Günaydın. Arkada ışığa bakar mısınız? Böyle mi iyi? <laughs> Arkam hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor. Yoksa böyle mi? Sanki böyle daha iyi görünüyorum ama arka taraf çok beyaz. Neyse, böyle konuşayım. Günaydın. Ben bugün 4 tane yumurta aldım yemekhaneden. Hepsini zaten beraber yaptık. İşte peynir koydum, zeytin, karabiber, tuz ekledim. Keşke limon da olsaydı. Ama limonumuz yok maalesef. Afiyetle yedim. Bir tane de simit vardı yemekhanede. Onu da alayım dedim. Ya bu sefer odada yapmak istedim kahvaltıyı. Şimdi de günün en sevdiğim saati arkadaşlar. Kendime filtre kahve yapacağım. Filtre kahve demleyeceğim. Önce görmüyorsunuz. Şurada tam olarak yarısını gördüğünüz pembeli bir şey var. Orada hemen suyumu <laughs> ısıtacağım. Yarısına kadar koysam zaten yetiyor. Çünkü French press zaten çok küçük. Şöyle. Ama benlik, tam benlik. Biraz daha büyük olsaydı da güzel olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Çok mutluyum. İyi ki bunu almışım. Çok güzel filtre kahve içebiliyorum artık. Dışarıda içtiklerimde hiçbir tat alamıyorum. Reklam arası verdim az önce. Su içmeyi unutmayın arkadaşlar.
Su için lütfen. Bakın içmiyorsanız da ben söylüyorum diye için lütfen. Çünkü ben <laughs> söylüyorum. Su orada şimdi fokurdayacak arkadaşlar. Fokurdadıktan sonra içine kahvemizi koyduğumuz French press'imiz, işte aletimize dökeceğiz. Ondan sonra şöyle bekleteceğiz. Kapatacağız. Demlenecek. Demlendikten sonra böyle yani bir kahve yapımı ancak bu kadar güzel anlatılabilir de diye düşünüyorum. Yemekhaneden ekstra yumurta alabiliyorsunuz. Ben 4 tane aldım. Bir tanesi zaten benim hakkım olan. Ekstra 3 tane aldım. Tanesi 6 TL bizim yurtta. Kahvemi yaparken sizle bir şey konuşmak istiyorum. Size bir olayı anlatacağım. Video çekmediğim zamanlarda yaşadığımız bir olay. Arkadaşlarımızla beraber yaşadığımız. Ve eğer siz de böyle bir şey yaşarsanız, sizin de ya da yaşıyorsanız belki haberiniz bile yoktur diye düşünüyorum. Bir olay anlatacağım. Arkadaşlar beklemede kalın. <laughs> Hemen anlatıyorum. Bir kahvemi getireyim. Sonra anlatacağım bu kahveyi yaparken. Bekleyin. Hemen geliyorum. Sizin için bir saniye. Benim için bir dakika sonra buradayız. Öptüm. Fokurdama seslerini duyuyor musunuz? Kapattım hemen. Şimdi size anlatıyorum. Bundan açabilirsem anlatacağım. <laughs> Çünkü sinir oldum. Açamıyorum. Bu bir şeyleri açma şeyinde sıkıntı yaşayan tek ben miyim? Açamıyorum. Ne kadar kollarım kaslı olsa da <laughs> yapamıyorum. Demek ki yeterince kaslı değil. Şu fişten de çıkartalım şunu artık. Şimdi arkadaşlar biz yurda ilk geldiğimiz zamanlarda işte ilk başlarında böyle dışarıdan yediğimizde akşamları çok acıkmadığımız için gidip yemekhaneden sadece su almaya gidiyorduk. İnsanlardan şey duyduk işte akşam yemek almıyorsanız 3 tane su alabiliyorsunuz. Biz de hani diyorduk suya da ihtiyacımız oluyor. 3 tane 500 milim su. Gidip alalım falan diyorduk biz de eğer dışarıdan yiyorsak akşam yemeklerini. Onun dışında normal yemek yediğimizde işte parmağımızı basıp geçiyoruz, bu kadar. Neyse işte böyle bize bir ay boyunca 3 suya 110 TL bastırmışlar arkadaşlar. Yani nasıl anlatabilirim size? Devlet size işte kahvaltı için ayrı bir para veriyor. Yani o işletmeye para veriyor kahvaltı için. Belirlenen bir fiyat var zaten. Bir de akşam yemeği fiyatı bizim yurtta, ya her yurt aynı mı bilmiyorum. Yani devletin verdiği para 110 TL. Biz 3 suya 110 TL işte parmak okutucu var, oraya basıyormuşuz ve orada çalışanların hani işine geliyor. Kasada duran bizi uyarması lazım. Normalde bir tane su 4 lira mı 6 lira mı ne olması lazım? 4 herhalde. Tam yanlış hatırlıyor olabilirim, bilmiyorum. Oraya siz bir tane su aldığınızda ya da herhangi bir şey aldığınızda onun fiyatları var belli. İşte her yemeğin ayrı bir fiyatı var. Çorbanın, ana yemeğin, tatlının, salatanın ayrı bir fiyatı var. Suyun da 4 TL. Yani biz eğer su aldığımızda 4 TL'yi basıp oraya 4 TL yazması gerekiyor kasadaki ablanın ve bizim ona işte parmak basmamız gerekiyor. Bizi uyutmuşlar. 3 su vererek gerçekten bizi uyutmuşlar. 3 suya biz 110 TL basıyorduk. Aslında 3 su verme diye bir şey de yok. Sadece bir tane su alabilme hakkın var. Çünkü devlet sana yani bir tane su veriyor. Her akşam yemeğinde ve sabah yemeğinde. Neyse. Şunu dökeyim birazdan. Bu biraz bekleyecek. Demlendikten sonra içeceğim. Sonra uyardılar işte, biz geldik 3 su almaya. Abla dedi ki 3 su alamıyorsunuz artık falan dedi. Denetlemişler çünkü. Neyse arkadaşlar, sonra neler oldu bir bilin bakalım. Yani tabii ki bu bizim başımıza gelecekti. Tabii ki böyle bir haksızlığa biz uğrayacaktık. Biz artık hani 3 su almamaya başladık. Okey dedik. Böyle bir şey varsa bize dank etti böyle. Hani demek ki böyle bir şey var ve her yemek için ayrı fiyatları var. O zaman hani ablanın da ona göre yapması gerekiyor. Mesela atıyorum biz normal yemek alıyoruz. Her şeyden aldık. Bir tek çorba almadığımızda abla 1,5 TL düşüyor. Bakın bir tane çorba. Zaten orada fiyatı yazıyordu. 22,5 mu? 23 mü? 25 mi? Yalan olmasın. O tarz bir şey. Yani bir tane çorbanın 1,5 TL olma ihtimali yok. Ya biz mesela oradan bir ekmek aldığımızda bile bize 2,5 TL kart geçen işletme. Hani neden bir tane çorba 1,5 TL? Çok mantıksız, anladınız mı? Bir tane çorba nasıl 1,5 TL olabiliyor? Biz böyle söylediğimizde öyle. Ben böyle hesaplıyorum. İşte hesap makinesini çıkartıyor oradaki kadın. İşte kızlar böyle tak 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 hesaplıyor. Matematiksel bir çözüm üretirsek <laughs> çok basit aslında. Toplam yemekten <laughs> yani 110 TL'den, bakın 110 TL'den bir tek çorba almıyorsak çorbanın fiyatını çıkarması gerekiyor. Yani 110 TL'den 20 liraysa 20 lirayı çıkartması gerekiyor, anladınız mı? Ama kadın ne yapıyor biliyor musun kasadayken? <laughs> Aldığın yemeklerin hepsinin fiyatını giriyor ve 109,5. Orası devletin yeri değil. Sadece devlet oraya bizim için para ödüyor. Ve bu haksızlık. İşte kahvaltıda bu böyle, akşam yemeğinde çok fazla olmuyor ama ekstra bir şey aldığımızda biz parasını veriyoruz zaten. Ama normalde hakkımız olan devletin bize verdiği menüden alıp Ya da almadığımız şeyleri çıkarması gerekiyor. Bu kadar basit aslında. Ama neyse, bunu yapmadı. Biz gittik, şikayet ettik. Ablanın tavırlarından hoşlanmadığımız için biz de söyledik böyle böyle oluyor diye. Yurt müdürüne gittik, söyledik, anlattık, ettik. Sonra arkadaşlar düzeldi. Sizin de yani şu an artık bir çorba almadığımızda 75, 78 falan öyle bir şeyler giriyor diye biliyorum. Yani yanlış olmasın gene. Sizin de haberiniz olsun. Yani çünkü size devlet 110 TL'lik bir şey veriyor. Eğer siz ona az bir şey alıp 110 TL bastığınızda o kalan para işletmeye gidiyor. O yüzden aklınızda olsun. Anlatmak istedim. Şunu böyle bastım şimdi. Kahvemi içeceğim. Saçımı düzleştireceğim. Şimdi spora gideceğim. Spora. <laughs> Spora gideceğim. Çok heyecanlıyım. Her zamanki gibi. Her gidişimde çok heyecanlanıyorum. Her gidişimde böyle... Tamam, hep öyle olmuyor tabii ki. Bir tadına bakayım. Oh. Şimdi bir şarkı açacağım. Sonra... Ay. Şimdi şarkı açacağım. Sonra saçımı düzleştireceğim. Sonra da spora gideceğim. Her zaman böyle keyifli gitmiyorum tabii ki. Bir gün mesela yağmur yağıyordu ve o kadar gidesim yoktu ki. Kendime türlü türlü bahaneler uydurdum. Yok gitme, yağmur yağıyor, yok şöyle böyle falan filan. Ama gitmem de gerekiyordu. Ve bu bir disiplin ve benim hayatımda olan bir şey olduğu için gitmek istedim. Bir an dedim ki hadi gidiyorsun ama o kadar böyle motivasyonsuz gittim ki zaten motivasyonla bir şey yapamazsınız. Yani bir yere kadar yapabilirsiniz. Her zaman motivasyonunuz, her zaman kafanız, işte hayatınız, sabah kalktığınızdaki enerji, baş ağrınız, hastalığınız her zaman aynı olmayacak. O yüzden her zaman motive olamazsınız. Sonra dedim ki Nasibe kıyafetlerini çıkar, bir çantaya koy. O kadar gitmemek için bir sürü bahane uydurdum ki bence çok gerekli sebeplerdi. Sonra bir anda şimşek, sonra bir anda yağmur böyle hızlanmaya başladı. Dedim ki gitme ya falan. Sonra baktım şemsiyem var. Hani gideceğim, sadece tramvaya kadar yürüyeceğim. Tramvaydan hemen inince spor salonu hemen orada hemen girmem gerekiyor. Bu kadar Nasibe. Bunu yapacaksın dedim. Sonra kıyafetlerimi çantaya atmaya başladım ama hala gitmek istemiyorum. Atıyorum işte bir şeyler. Kullanacağım aparatları falan attım. Sonra dedim ki hani her şey hazır. Sadece benim adım atmam <laughs> gerekiyor. Çantayı kapattım, ayakkabıyı giydim, çıktım isteksiz isteksiz ama gittim. İyi ki gitmişim. İşte böyle olduğunda da gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Her zaman güzel hissedip her zaman işte çok iyi motivasyonla gitmemeniz lazım.
Hadi kolay gelsin. Moto doğru gidiyoruz. Bir gördüm bir tane oldu. İyi yapmış. Şeye gidiyoruz. O ilerideki şey var ya. Göl. Ha, göl. Bu bir göl değil de ondan sonra.
En sondaki. Sıcaklığı içindeyse soğuk gelir. Ama üşütse tam yakın. Hadi bakalım yarın. Günaydın. Vallahi helal olsun.
İnanılmaz mutluyum. O kadar şey hissediyorum ki şu anda ters oturuyorum sırtım ısınsın diye. Ve sizin biraz daha şey almanız lazım. Şu an yukarıda kalıyorsunuz. Benim boyum kısaymış gibi <laughs> görünüyor. Şimdi güneşin bana vuruşuna bakın arkadaşlar. Çok iyi. Şu an denizin dibine gidiyorum. Şurası ıslak zaten. Şu an denizin dibine geldim. Ve birazcık sohbet etmek istiyorum. Dün dedim ki normalde kalkamayacağımı düşünüyordum. Sabah sahile gelmek, güneşin doğuşunu izlemek istiyorum. Ve gerçekten yapacağıma dair inancım yoktu. <laughs> Ya bu yola inançla başlamadım. Ama nasıl oldu bilmiyorum. Bir anda kalktım ve gerçekten gelmek istedim. Bana iyi geleceğini ve ruhuma iyi geleceğini hissettim. O yüzden granolamı hemen yaptım. Yoğurt ve granola ekleyip burada yerim diye düşünmüştüm. Çok güzel oldu zaten. Buraya geldim. Önce tramvayla geldim çünkü gün doğumunu kaçırmak istemiyordum. Yoksa yürüyebilirdim. Denizdeki sohbetleri görseniz o kadar tatlı ki. Şu anda denizin sesi geliyor. Bilmiyorum, çok güzel hissettiriyor bana. Öyle.
Güneşin böyle vücudumu ısıtmasına bayılıyorum. Tenime vuruşuna, böyle gözümün kısılmasına bayılıyorum. Bu arada tek başıma geldim. Biraz kendimle vakit geçirmek istiyorum. Biraz kendime zaman ayırmak istiyorum. Kendi iç sesimi dinlemek istiyorum. Orada ne fırtınalar kopuyor. Onlara böyle şş deyip susturmak istiyorum aslında. O yüzden tek olduğumda bir şeyleri daha böyle düşünüyorum. Daha sakin kafayla. Çünkü yanınızda biri olduğunda o düşüncelerinizle baş başa kalamıyorsunuz. O yüzden kendi düşüncelerimle baş başa kalmak isterim. Şu an çok huzur verici gerçekten. Yanıma defter aldım. Belki bir şeyler yazarım diye. Kitap aldım. <gasps> Granola yememe rağmen acıktım. Şaka gibi. Evet, çok acıktım ya. Benim günlük şeyler, çok acıktım. Çok yoruldum. Bu şekilde devam ediyor. Denizdeki sohbetler mükemmeldi. Siyaset konuşuldu. <laughs> Sonra toplanılıp o hoş geldin, dün yoktun, niye yoktun falan filan dendi. Sonrasında da denizin işte sıcak olup soğuk olmasından bahsedildi. Öyle konuştular. Sadece onların sesi duyuluyordu zaten. Ben de dinledim. Ve sabah uyanıp nasıl oldu bilmiyorum ama şuralarımı öresim geldi. Ve kalkıp bunu ördüm. Sabah bu arada 6.30'da uyandım. İlginç. Birazcık günlüğüme yazı yazdım. Sanırım birazdan kalkacağım çünkü spora gitmem lazım. Ondan öncesinde de güzel bir şeyler yemem lazım. Spor çantamı hazırlayacağım. O yüzden yavaştan kalkacağım. Ve bugünü böyle sabahını çok güzel yaptığım için kendime teşekkür ediyorum. Bundan sonra da günümün geri kalanını çok güzel geçmesini diliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sizce bana gözlüklü mü yakışıyor yoksa gözlüksüz mü?
Bence ikisinde de çok farklı oluyorum. Yorumu size bırakıyorum. Şimdi toparlanıp gideceğim.